Merhaba arkadaşlar. Medyum Dolunay hocamızın YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu kanalda sizler için farklı bilgiler ve özellikle büyü yapmaya dair farklı alternatif bilgiler sunmak istiyoruz. Tek yapmanız gereken bizimle iletişime geçmeniz olacaktır. E, Medyum Dolunay hocamızın kanalında bütün bilgilere ulaşabilirsiniz. Bugün sizlere nohut büyüsü hakkında bilgi vermek istiyoruz. Öncelikle nohut büyüsünün ne olduğuyla başlayalım. Nohut büyüsü yapılırken odada sadece medyumla aşık edecek kişi oluyor. Nohut büyüsü e, amacı bir kişiyi başkasına aşık etmek. Yani nohut büyüsü bir diğer ismiyle aşk büyüsü olarak karşımıza çıkıyor. Nohut büyüsü son zamanlarda büyü için gelen insanların pek çok tercih ettiği büyüler arasında ilk sıralarda yer alıyor desek yeridir. Çünkü nohut büyüsü doğru insanlara yapıldıkları zaman doğru, doğru sonuçlar verirler. Siz de tam olarak doğru yerde oluyorsunuz bu yüzden. Nohut büyüsü yapmak için öncelikle doğru bir medyumla iletişime geçmeniz gerekiyor. Medyum Dolunay hocamız bu manada gerçek bir çalışma yapıyor. E, nohut büyüsü yapılırken odada sadece medyum ve aşık edecek kişi olur. Odanın sessiz ve sakin olması gerekir. E, yönümüz kıbleye dönülerek bir dakika boyunca üç defa tılsımlı sözler söylenir. Tabi bu Medyum Dolunay hocamızın taktiği biraz daha farklı olabilir. Çünkü Dolunay hocamız özellikle hedef odaklı büyü yaptığı için insanların isteklerine net cevaplar sunmaktadır. Nohut büyüsü konusunda ihtiyacınız olan tek şey Medyum Dolunay hocamıza ulaşmanız olacaktır. sıfır beş yüz elli beş yüz yetmiş bir seksen beş kırk numaralı telefondan Medyum Dolunay hocamıza hemen ulaşabilir. Nohut büyüsü konusunda detaylı bilgi alabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.